Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? İşte futbolcu, kariyer, çark. Böyle kendi ismimi yazdım, ülkemi. Santrafor'da oynayacağım. Ve başlangıç reytingimiz ne olacak? 71. Güzel, fena değil. Oo bak 71 rating olduk. Ve takımımız ve Kasımpaşa'ya gidiyoruz. İlkten. Gol sayımız kaç olacak merak ediyorum. 15. Asist sayımız 8. Tamam bu bak bu ligden şampiyon kim oldu acaba? Galatasaray. <laughs> Ulusal kupayı yine Galatasaray. 72 rating olduk. Bu rating yükseldik. Hızımız 75, şutumuz 75. Neyse bunları fazla şey yapmayalım. Transfer olacağız mı yoksa evimizde mi kalacağız yoksa kiralık mı transfer olacağız? Hangi ligden olacağız sizce arkadaşlar? Aa, Avusturya Ligi. Austria diye bir takıma gittik. Gol sayımız kaç olacak? 11. Çok düştü. Yalnız asist sayımız. Aa, asist sayımız yükselmiş bakın. Şampiyon kim oldu? Salzburg diye bir takım. Ulusal Kupada Rapid Wien diye bir takım. 75 rating olduk. Bayağı geliştik arkadaşlar. Kartımız da artık altın oldu. Transfer olacağız mı bakalım. Takımda kalacağız. Bu takımı sevdik herhalde. Oğlum golümüz bayağı düştü be. Asist sayımız da olacak. Asist sayımız da bayağı düşmüş. <laughs> Benden futbolcu olmaz arkadaşlar. Salzburg şampiyon oldu. Ulusal Kupa Salzburg. Biz şampiyon olamayız. Bakın arkadaşlar dedim size. Düştük. Transfer olacağız bakalım. Abi transfer olarak bu takım ya. Bu takımdan transfer oluyoruz. Hangi takıma? Hadi lan Türk Lig falan. Serie A İtalya'ya bak, İtalya güzel. Hangi takıma? Güzel bir takım çıksın. Bologna. Oğlum Bologna ne ya? Uf. Ama gol sayım artsın. O artmış. 19. Asist sayım 8 düşmüş. Bakalım şampiyon Lecce diye bir takım. Ulusal kupayı ise Juventus almış. 74 rating bir arttı. Bakalım ne olacağız? Şimdi takımda kalacağız. Gol sayımız kaç olacak? Uy, gol sayımız artmış. Bayağı iyi, bayağı iyi. 8 asist, asistimiz aynı. Altın ayakkabıyı aldık. Alacağız mı? Alamadık be. Oğlum altın ayakkabıyı alsaydık var ya çok iyi olur.
Şampiyon olabileceğiz mi? Olamadık. Milan olmuş. Acaba hangi takım? Yine Milan oldu. 81 rating olduk. Bayağı yükseldik. Oğlum Avrupa Şampiyon Kupası'nı aldık mı? Yarı finale kadar gelmişiz. Bayağı iyi. Bakalım. Ne kalıyoruz? Gol sayımız kaç olacak? Ne? Oğlum şu sezonda sadece bir gol mü attım ben? Bayağı şaşırdım şu an. Bak oğlum tekrar çevirmek yok. Asist sayımız kaç? Abi asist sayım aynı. Oğlum ben bir gol mü attım bu senede? Milan olmuş şampiyon. Tabii Milan olur. Hiç gol atamadık bile. Lecce. Avrupa Kupası'nı alamayız. Son 16'ya çıkmışız bak. Gruplardan çıkmışız. Oğlum 78 rating düştü. O abi artık şuradan transfer olak. Takımda kaldık. Gol sayımız kaç olacak? 8. Artmış. Asist sayımız kaç olacak? Oğlum asist sayımız bayağı düşmüş ya. Oğlum benden futbolcu olmaz ki. Lazio. Oğlum artık bir Napoli aldı ya. Oğlum konferans kupasını biz alamayız ki. Son 32'ye çıkmışız. 75 rating. Bayağı düştük. Abi artık şu takımdan gidelim var ya. Bu takım bizi çok kötü etti. 13 gol artmış. İyi. Bakalım asist sayımız 11 olmuş. İyi. Bak arttı galiba rating. Canika. Abi biz hiç şampiyon olamadık. Ulusal kupayı da alamadık. Juventus. 76 rating. Tamam. Bakalım artık transfer olamadık. Ya bu takım var ya bizi rezil etti. Bak yine bir gol atmışız ya. Bu takım bayağı kötü. Bu takımdan gitmemiz lazım. 22 asist. Ya asistim arttı da golüm niye düştü ya? Allah'ım ya anlamadım. Allah Allah. Inter şampiyon olmuş. Ulusal kupa Inter yine. Ama konferans kupasını alamayız ki. Grupta sonuncu olmuşuz bakın. Bakın. Ama 78 rating olmuş. Oğlum golüm bir tane. Neyse Avrupa Şampiyon Kupası çeyrek final kadar gelmişiz. İyi iyi. Transfer olalım artık şu takımdan. Ya oğlum ben bu takımda kalmak istemiyorum ya. 23 gol artmış. Asist sayım 0. Yani şu yılda hiçbir asist yapamamışım. Bu şu sezonda. Neyse şampiyon olduk mu abi? Olamadık. Napoli oldu.
Ulusal Kupa Juventus. Konferans alamayız ki. Çeyrek finale kadar gelmişiz. 79 rating olduk. Transfer olacağız be abi. Artık olalım valla. Kiralık transfer oluyoruz arkadaşlar. Kiralık. Abi Türk Ligi falan çıksın. Oo, Fransa'ya gidiyoruz. Hangi takım? Güzel bir takım. Monaco. Monaco iyi. Monaco iyi. Ben Monaco'yu biliyorum. 45 golü. Oğlum bak dedim ya ben o takım bizi kötü etti diye. Asist sayım 9, asist sayım artmış. Altın ayakkabıyı aldık mı? Almışız be. Solda bana bir rahatlık çöktü. Şampiyon kim oldu? PSG. Yani Paris. Onun ulusal kupa yine onlar. Avrupa Kupası da alamadık. Grupta sonuç tabii. 84 rating olduk. Dünya Kupası. Abi Dünya Kupası da aldık mı? Messi gibi kaldırdık mı? Çeyrek final. Transfer. Takımda kaldık. Ben bak buna sevindim ama inşallah kulüp düşmez. Düşmez dedim, düşmüş. Ama 7 falan değil. Asist. Asistim hala aynı. Şampiyon olduk mu? Abi. Olamadık mı? Bizim internet işimiz var arkadaşlar. He, kiralık ya. Biz en baştan biz Bologna'ya geldik geri. Kiralık. Bir sene kalacaktık orada. Yarı final. Yarı finale kadar gelmişiz. 83 rating. Abi şu takımdan transfer olmak istiyorum. Takımda kal. Gol sayı 47. Altın ayakkabıyı bir daha unutmayız. 22 asistim. Bu sene çok iyi. Altın ayakkabıyı aldık mı? Aga be, alamadım. Şampiyon olduk mu? Olamadık. Biz zaten bizim takımımız olur mu da? Neyse, Milan. Avrupa Kupası çeyrek final abi. Uy, 91 rating olmuşuz. Abi. Bayağı güzel futbolcu şu an. Finale kadar gelmişiz. Finale kadar gelmişiz. Çok iyi. Abi transfer olak mı artık? Bu takım var ya beni... Neyse. 32 gol düşmüş. Asist 15. Şampiyon olduk mu? Abi bari ulusal kupayı alalım ya. Lazio. Lazio olmuş ya. Biz Bologna diye bir takımdaydık ya oğlum, yine finale gelmişiz biz. 90 rating olduk. Fena değil, tamam. Abi artık şu takımdan, Allah Allah, bu takımdan artık nefret ettim bu takımdan. Vallahi 33 gol.
Asist sayım 3. 3 tane asist yapmışım abi. Bu nasıl bir şey ya? Lazio olmuş yine. Lazio diğer sene de mi oldu? Yok. Yeter. Şimdi Avrupa Kupası abi. Avrupa Kupası'nı aldık mı? Çeyrek final ya. 87'ye kadar düştük. Abi Dünya Kupası'nı çeyrek final mi? Abi artık transfer olmak istiyorum. Abi. Allah aşkına yeter. Abi ben gerçekten çok yoruldum ya. Kaç golüm oldu lan? Bu arada bakmadım ki. 23 asistim. Altın ayakkabı alamadık be. Şampiyon. Juventus. Biz olamayız arkadaşlar. Artık ezberledim zaten. Biz olamıyoruz. Biz olamayız arkadaşlar. Grupta sonuncu olmuşuz ya. Transfer. Hadi transfer. Yok. Sonunda be. Hangi takıma gidiyorum? Yes, İspanya'ya gittim. Hangi takım? Hangi takım? Real Madrid mi? Sen ne diyorsun? Arda Güler abimin yanına geldim. 30 golü. Asist sayım 16. Şampiyon kim oldu? Sevilla bu abi. Geldim. Lan geldik, şampiyon olamadık. Ulusal Kupa Barcelona altmış. Onun bari gruplarda 16. 88. Avrupa Şampiyonası da ya bir yarı final ya. Transfer olmayacağım ya. Ben artık Arda abi yanında kalmak istiyorum. 24 golüm, asistim. Evet. Arkadaşlar ve sonucu artık çarkımız olsun da. Şu an Alt Madrid. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şampiyonlar Kupası şampiyon olmuşuz. Lan videoyu kapatacağım anda şampiyon mu olur ya? Var ya valla. Yanın futbolcusu olamadık. 86 rating, görüşmek üzere.